Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere kartlarımın yarısını göstereceğim. Ve <coughs> gösteriyorum. Osman Dembele, Federico Chiesa, Alphonso Davies, Kingsley Coman, Emiliano Martinez, Lionel Messi, Julian Alvarez, Olivier Giroud, tekrar Messi, Eriksen, Benzema, Ramsdale, Mahrez, Bruno Fernandes, De Paul, Valverde ve Hakim Ziyech'in kartları. Nicolas Pepe, Szoboszlai, <clears throat> Caicedo, Declan Rice, Nunez, Erdoğan, Yusuf Erdoğan, Lucas Torreira, Pogba, Busquets, Sergio Busquets, Lionel Messi, Okaka, Mbappe, Milinkovic Savic, Marquinhos, Kvaratskhelia, Casemiro, Pellegrini, Coman, Ahmetcan Kaplan ve Sterling.